Bir saat pişti. Böyle kendi suyunu salarak böyle etlerimiz var. Bugün güveçli fırında güveç yapacağız. İki tane domatesimiz, iki soğanımız, iki biberimiz, dört diş sarımsağımız, birazcık fasulyemiz, bir tane, iki tane patlıcan, bir pat-, patatesimiz var. Bir tatlı kaşığı salçamız, biber salçamız var. Yarım kiloya yakın kuşbaşı doğranmış etimiz var. Şimdi etlerimizi ocağımıza alacağız. Tenceremize iki yemek kaşığı sıvı yağ, yarım yemek kaşığı tereyağımızı attık. Etimizi buluşturacağız şimdi. Fırında güveç dedim ama ben ilk başta biraz etleri, sebzeleri biraz tencerede kavurup sonra güveç kaselerine alıp fırına atıyorum. Çünkü böyle daha lezzetli olduğunu düşünüyorum. Etlerimiz kavruldu. Şimdi sarımsağımız, soğanımız, biberimizi atıyoruz. Bir iki dakikada ondan birlikte karıştıracağız. Hafif böyle bir koyacağız güvecimiz için. Salçamızı, biber salçamızı bir yemek kaşığı etle birlikte soğanla, biberle lezzeti birbirine karışsın diye böyle yapıyorum ben. Daha güzel oluyor. Yapalım böyle, karıştıralım iyice hanımlar. Şimdi böyle top karabiberlerimizi bir çay kaşığı kadar içine çekip attık. Onu da karıştıralım güvecimizin eti. Şimdi patlıcanımızı, patatesimizi atıyoruz. Ben fasulye de seviyorum, isteğe göre değişebilir. Yeşil taze fasulyelerle böyle bir harmanlayacağız. Sonra güveç kaselerimize yerleştireceğiz. Tatlı kaşığı tuzumuzu da ekliyoruz. Bir üç dakika kadar kavuracağız. Sebzelerimizi üzerine bir çay, bir su bardağı kadar su ekliyoruz. Kaynayan, kaynattıktan sonra da bunu alıyoruz ocağımız güveçlerimizi güveç kaselerimize böyle alıyoruz. Güveç kaselerimizi dolduracağız teker teker. Sonra fırınımıza güzelce atacağız. Kaselerimize üzerlerine domatesleri koyacağız. Şimdi güveçlerimizi yerleştirdik ve tepsimizin içine yaklaşık iki çorba kasesi kadar su koyuyoruz. Sonra bunları fırınımıza göndereceğiz. iki yüz derecede yaklaşık bir saat boyunca pişecek.
Sonra aynı ateşteki lezzeti ateşte yapmış gibi bir güvecimiz çıkacak. Evet, güveçlerim pişti. Fırından aldım güveçlerimi. Bakın bir saat pişti. Böyle kendi suyunu salarak böyle etlerimiz de lime lime olarak bakın çok güzel bir şey yanmadı da. Hamur gibi oldu. Sebzelerimiz çok güzel böyle lokum gibi. Denemenizi tavsiye ediyorum. Abone, kanalıma abone olursanız, like atmayı da unutmazsanız sevinirim. Afiyet olsun.